Hazırız. Biz gidiyoruz.
Evet, Aleyna fenalık geçiyor.
Çok yorulacağım.
Ama çabuk ama.
Kendim vardı.
Her şey kanıtlı.
Buldum.
Arabamızı aldılar. Bu saatten sonra arabasız devam ediyoruz. Ehliyetim de yok zaten. Her şeyimi aldılar. Araba gitti. Ehliyet gitti. Hiç yere. Hepsi çöp.
Beşlisi.
Sürmeyi hiç sevmiyorum. Oturmuş burada sığır gibi.
İnanmıyorum. Gerçekten çıldıracağım. 6000 senin cebinden çıktı, topla.
Mangal yapıp rakı içeceğiz. Ne kadar zor yaptım ya.
Evet. Sola git.
Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Sadece valizlerimize bakar mısınız? <laughs> Sadece bir haftalığına tatile gidiyoruz, tamam mı? Ve 4 tane valiz var.
Ama anca. Ama anca.
Doğru söylüyorsun.
Ama anca.
Ya altıma yaparsam bir 20 tane don koydum. Hani öyle bir şey. <laughs> Neyse. Biz 2 gün Urla, 5-6 günde Altınoluk tatil yapmaya gidiyoruz.
Altınoluk.
Bu yolu çok uzatmayacağım. Geçen sefer de yolu çok uzattık çünkü gerek yok.
Yok evet aynen tamam yeter bu kadar işte gidiyoruz.
Haberiniz olsun.
Hadi bay. Arkadaşlar Selin'in bavuluna şey oldu. Oraya sığar mı?
Ay. Dur dur dur. <laughs> Ne yapıyorsun? Bırak yerine, dur. Önce bir kahvaltı yapalım diye kendimize Nescafe'nin yani reklam değildir.
Ekspreslerinden.
<laughs> Nescafe Express aldık. Ondan sonra içinde demir tadı olunca
Demir tadı yok bu arada. Selin öyle olduğunu iddia ediyor ama yok, demir tadı falan gelmiyor.
bana demir tadı geliyor. Ona dedim ben bunu içemeyeceğim dedim. Kahve alalım dedim.
Sonra evet.
Starbucks'ta çok sıra vardı.
Aşırı ama kahve dünyasının da çok kötü.
Kahvesi çok kötü. Ya bugün kahveden yana yüzümüz gülmüyor.
Evet çok tatsız. Neyse olsun yine de. Okey yani bizi bir şekilde idare edeceği kadar tamam okey.
Evet. 4 saat sonra şarapla günümüzü tekrar
Aynen. <laughs> Arkadaşlar.
size Türkiye tarihinin en büyük şaheserini gösteriyorum.
Yok.
Daha önce buna eşi benzeri yapılmadı.
Şöyle ya.
Gördüğünüz gibi göle yoğurt çalıyor kendisi.
Evet. Ya tutarsa.
Ya tutarsa.
Nasrettin.
Evet.
Merhaba.
Biz şimdi tekrar Urla'ya yaklaştık. Bir saat 40 dakikamız falan var. Yine kahve dünyasında durduk. Kendimize bir sandviç patlatmaca.
Bir de meyve suyu aldık kendimize.
Aynen.
No bir.
Şekerimiz yükselsin. Sonra da yola revan olacağız.
Gidiyoruz.
Bir şey diyeceğim. Hava çok sıcak. Biz geldik şeye, benzinliğe.
Evet.
Üstümüzü değiştireceğiz. Çünkü fotoğraf çekilmeye gideceğiz.
Evet, şeye gidiyoruz. Uzbaş Arboretum'una gideceğiz.
Arboretum. Evet.
Bayağı hoş, güzel bir yer. Orayı da çekeriz.
Evet.
Bir kıyafetlerimizi seçelim de.
Böyle de.
Tuvalette olmadı devam, bilmiyorum şu an.
Aynen. Tamam, evet. Arkadaşlar, alttan bakarsan evet. Biz giyindik. Şimdi gel buraya bir şey.
Ha oldu, tatlı oldu.
Evet.
Evet. Görüntü çok garip değil mi? Şey gibi.
Aşağıdan şey. Hazırız. Biz gidiyoruz yine gezmeye. Me.
Me.
Me. Gel inelim bakalım.
Nasıl bakıyorlar da?
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz. Merhabalar. Sevdirmez, ısırır. Me. Geç.
Arkadaşlar şarjım çok az, telefon her an kapanabilir. Biz geldik buraya, şu anda çok tatlı gözüküyor. Her şey çok şeker gözüküyor.
Çok güzel.
Çok beğendim şu anda. Ama bize biraz daha showroom alanı lazım. Burası iç alan. Böyle tatlı tatlı bir şeyler var. Kaktüs. Kaktüs almayalım mı kaktüs?
Biz alabiliriz.
Değil mi? Çok tatlı kaktüsler var.
Aa, topçuklar da istiyor.
<laughs> Topçuk. Ayakkabılarımızı çıkartıyoruz. <laughs> Ve çimene doğru basmaca. Ama bakar mısınız, değmez mi?
Çok güzel.
Arkadaşlar şuranın güzelliğine bir bakar mısınız ya? Oturduk buraya kendimize. O kadar keyifli ki. Bakar mısınız? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mümkün olup olmadığını bilmediğimiz bir şey yapıyoruz. Şu bağlarda fotoğraf çekileceğiz.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Hani bu yasak mı değil mi bilmiyorum. Biri bizi uyarırsa da yapacak hiçbir şey yok bu dünyada.
Benim de bir şey yok mu ya?
Yollar biraz garip.
Yılan falan çıkmaz değil mi?
Kız ne yılanı ya, yok. Bilmiyorum. Deneyeceğiz. Biri bizi uyarana kadar bu hatayı yapacağız. Hadi bakalım. Evet, Aleyna fenalık geçiyor.
Çok bayılacağım gerçekten.
Burada çekildik yani çekileceğimizi. Olan oldu bu saatten sonra. Fenalık yani.
Yani bu ay dikkat et.
Bayılan
Evet ya.
Arkadaşlar öyle yollardan, öyle yerlerden geçiyoruz ki yani çok güzel ya.
Vallahi.
Yani çok güzel.
Kıskanıyorum. Hayır, ne iş yapıyorsun?
Ay ay bahçeye bak.
Vay vay. Ay milletin evine sapık.
Çok güzel.
Ay ben var ya.
Arkadaşlar bakın atımı da buraya işte bakın burası benim.
<laughs> Evet.
Burası benimmiş meğersem. Biz arkadaşlar İzmir'e geldik sanıyorduk ama birden karşımıza bir Düzce tabelası çıktı. Sonra dedim ki yani Düzce Ankara'da değil miydi abi, ne alaka falan oldu.
Evet, evet. Ama Aleyna'nın unuttuğu bir şey var.
Sonradan bir şey var. Abi Ankara'yı deniz götürmüşlerdi.
Evet. Evet ve bu projeyi yapan kim? Aleyna'nın babasıyla amcasının ortak projesi.
Ben onu tamamen unutmuşum çünkü ben en son, evet çünkü ben en son şey istemiştim Babisko'dan.
Evet, anlıyorum seni. Evet, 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 evet.
Uçan yat. Ya ben onunla gezerken bayağı şey karıştırmıştım şey navigation. İşte biz bence şimdi...
Burası Davutlu Köy mü?
Abi o zil miydi? <laughs> Abi ayakları tersi sanki.
Bir şey söyleyeceğim. Yazık, ameliyat falan parası yoksa hemen yardımcı olabilirim.
Abi handicap. Handicap. Yani sen çalışıyorsan.
Senin unicorn'un peki ne yaptı?
Benim unicorn'um ne yaptı biliyor musun? Abi geçenlerde siyah sıçtı. Bence ona...
Acaba seninki dupe mu? Olabilir mi? Abi!
Bana demedi bence yapalım.
Özür dilerim. Bunu sana söylemek istemezdim.
Ama artık unicorn falan geçti abi ya yani.
Evet bu arada ben de istemem.
Yok istemem.
Ben şey istiyorum.
Teşekkür ederim.
Neydi onlar sen biliyorsun. Yarı at yarı insan. Neydi onların adı ya?
Ama horse.
Ama <laughs> şey.
Siz söyleyeceğim bu arada iyi olmaz mıydı?
Nereden biliyor musun? Bir tane gördüm. Nirvana'da oynamış. Ay. Narnia, Narnia pardon. Bizimki Narnia'da oynamış.
Arkadaşlar şimdi biz... Aa merhaba. Bir sürüler.
Öfkeler.
Şeye geldik. Böyle bir wine house. Aa Michelin yıldızı var mı Selin buranın?
Niye?
Michelin yıldızı.
Hmm.
Bir şey söyleyeceğim. Çok iyi gözüküyor.
Tamamdır. Evet, öncelikle biraz Suspe hikayesinden bahsetmek isterim. Husfe 18 yılında kuruldu. Caner Törer, Diaz Leon var. Bir tane de Alicante ve Carignan kupajımız mevcut. Nektarin, yasemin ve papatya aromaları eşlik eder.
Çok güzel. Ben normalde beyaz şarap hiç sevmem de çok başarılı.
Afiyet olsun. Fakat bugün hasatımız var Bornova Misket. Size böyle biraz Bornova Misket üzümünden getirmek istiyorum hiç bilmiyorsanız.
Garip bir tipi vardı.
Evet şey birbirine evet.
Sıkı salkımları, evet.
İşlenmeye alındı.
Buradaki evleri ve bağları gördükten sonra gerçekten
Ya. Karşıdaki ev bizim kurucumuz Ceylan Hanım'ın evi. Evet.
görüyor musun millet neler yapıyor? Millet aşk için neler yapıyor? Biz hala sağdan soldan mesaj bekliyoruz.
Evet. Mesaj bekleyelim. Sen hiç üzüm ekmek peynir yemedin mi?
Olur. Üzüm peyniri yedim de ekmeğin arasına koymadım öyle bir şey.
Ekmeğin arasına üzüm peynir.
<laughs> Bizim malikanede yapmıyorlar.
Geçen gün üst komşu geldi. <laughs> Geçen gün üst komşu geldi, diyor ki iki parça ekmek alabilir miyim? Biz ekmek kullanmıyoruz. Yalnız moruk. <laughs> Evine git ve bazlama yap.
Ekmek mi? <laughs> Üçüncü yüzyıldayız abi.
Nasıl yani? Hayır ben...
Getirden söylesene.
<laughs> Hayır moruk eve gitme bazlama yap. <laughs> O getirip bilmez. <laughs> Onunla suyu karıştır, birazcık tuz koy. Sabiha teyzeye laf söyleme bak. <laughs> Onunla benim bir gönül bağım var. Ben onu seviyorum. O zaman bir şeyle bırak. Hortum gibi. Ayşe yok etti.
Destroyer. Biz bu arada Çeşme'ye iniş yapmış bulunmaktayız. Burada garip bir şekilde pub ve bar problemi var.
Yok. Yok yani.
Yani okey her yer meyhane bir şekilde falan ama bize Kadıköy barı lazım, Kadıköy pub'ı lazım. Meksika birası yapan yerler lazım. Burası o konuda bir tık eksik. Neyse kenarda köşede bir tane pub, biracı bir şey gördük. Bir yorgunluk birası patlatmaya gidiyoruz.
Evet. Nom.
Sonra otelimize yerleşeceğiz. Biz biz olduk.
Arkadaşlar çok, evet biz gerçekten biz olduk.
Biz artık biziz. Biz bizden ibaret, bizden ibaret. Yani buyuz. Yani bu.
İstekler aynen. İstekler, beklentiler bu kadar evet.
Bu bize çok keyif veren bir şey. Evet. Bir de Urla'da bir bağ evi.
Yani evet, ay, o kadar güzel yerler vardı ki.
Orada Meksika burası. Evet ya. Kafayı yersiniz.
Çok güzeldi, çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Şey dedik yani bunlar kim? Dedeleri dedeleri dedesi ne iş yaptı?
Bunlar ne yapıyor?
Bunlar ne iş yapıyor?
Ne yani? Bu ne? Bu ne? Gerçekten bu ne?
Çok iyi.
Onun işte annesinden babasından kalmış mesela.
Ha bizimkiler de ekmek karşılığı arsa <laughs> vermişler yani.
Arsa. <laughs> Açım arsamı al.
Zavallı bir. <laughs>
Bir somun ekmek arsamı vereceğim.
Sabiha teyze.
Ay ne oluyor gerçekten Sabiha?
Sabiha teyze.
Sabiha teyze arsam varsa ekmek verebilirim. Ya da evine gidip bazlama yap.
Herkese selam tekrardan.
Merhaba.
Biz otele geldik, yerleştik, duşmuş aldık, bir şeyler yaptık, zartürt falan. O sırada tabii ki video çekemedik kaosumuzdan.
Ya kaos evet.
Aynen, şimdi makyaj yapıyoruz. Rakı içmeye gideceğiz. İlk akşamın böyle bir messy, böyle güzel, evet.
Messi, rakı istedik.
Ama biz cenaze. <laughs> Biz...
<laughs> Siyahlar içinde.
Aynen. Biz geldik.
Geldik. Çok güzel bir yerdeyiz.
<laughs> Yerdeyiz şu anda.
Çok keyifli bir
Biz bir başladık birazcık. Unuttuk vlogumuzu yine ama arkadaşım. Ben de çok beğendim. Salaş, güzel, relax, aynen keyifli.
Evet, çok okey.
Buraya böyle Titus'ta gelse kimse bizi yargılamaz bence.
Ay ay, bu arada kimse bizi yargılayamaz.
Hani herhalde var no.
Orası apayrı konu da. <laughs> Neyse.
Onun dışında okey, güzel.
Okey. Arkadaşlar günaydın.
Aa doğru.
Biz şimdi evet evden çıktık. Planta plajına gidiyoruz.
Plant plajı. Gitmeden önce de kahvaltılık
Çok güzel. Aa, evet bir şeyler alacağız.
gittim ben. <laughs> Kahvaltılık bir şey alalım. Ne alalım?
Tamam.
Hayır ne düşünüyorum biliyor musun?
Değil mi pastanesi?
Şimdi giderken eğer simidimizi alıp bir de alkolümüzü alırsak o alkol biz onu içene kadar sıcacık olacak. Buzlarda da tutsak.
Alkolü nereden alacağız?
Hatırlıyor musun geçen gittiğimizde? Orada yakın bir tekel vardı.
Orada vardı değil mi?
Tamam. Şey bir de neresi için? Ha herhangi bir yer için.
Selin'in babasının tanıdıkları şeyiyle beachlere giriş izni <laughs> almaya çalışıyoruz.
Tamam. Tamam hadi bekliyorum. Tamam.
Şenol abinin tanıdıkları. Olmuş mu?
Dedi ki şu beach bu beach diye kafanızda bir düşünce var mı? Dedim ki fark etmez. Zaten Çeşme'de beach yok.
Aynen.
Ben birini aradım. Bana geri dönmedi, dur dedi. Tekrar arıyorum dedi. Muhtemelen aramayı unuttu ama. Şimdi arıyor.
Evet, bence de yalan söylüyor.
<laughs> Uyduruyor.
Arkadaşlar Selin dedi ki Çeşme'ye gidelim, çok güzel olacak. <laughs> Bu kız çok yalancı bir kız, beni getirdiği ve yaptığı şeye bakın. <laughs> Ne altına olur dedi, dedi Çeşme'ye dedi, beni burada çingenelerin içine getirdi.
Abi Çeşme ya.
Bu ne abi, ah lele ah lele.
Hayat var. Bak nasıl gözüktüğüm hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Tamam mı?
Merhaba.
Şimdi şeye gideceğiz. Çok rüzgar var ya. Birazdan şunu bitirip Alaçatı'daki Yuzu mekana gidiyoruz. Yuzu Beach'e gidiyoruz. Ondan sonra cuma o kadar. Buydu yani. <laughs> Günaydın herkese.
Merhaba.
Günaydın. Biz beach'imize geldik. Çok keyifli. Yatıyoruz sadece ve biramızı söyledik. Sol dedim, su anladı.
Evet, su gelmiş. Evet. Ay pardon da bir su içer miyiz sence?
Su anladı. Dedim ki onu hemen iptal et dedim.
Yani.
Onu dedim kabul etmiyorum.
Pardon. Evet arkadaşlar, biz unuttuk vlogu falan, her şeyi bıraktık yani.
Unuttum. Her şeyi unuttum. Alelacele koş koş ama çabuk ama. Bak bir insan saat <laughs> 9'da üstünde plaj kıyafetleriyle kebapçıya gitmez. Bak tamam mı? Gitmemeli.
<laughs> Ay gerçekten ama. Biz onu bunu bırakıp bir sahilde uyuyakalmışız.
Hani. Oo, ama bir şey değil mi?
<laughs> Güneşlenirken.
Çok iyi uyudum bu arada.
Ne yapacağımıza dair hiç bir tane bile fikrimiz yok.
Şöyle Alaçatı'ya doğru okey gidiyoruz kesin.
Tamam.
Yaklaşık olarak bir iki tane falan mekan rezervasyonsuz almadığı için giremedik. Ama başka bir yere geldik.
Arkadaşlar hediye ettikleri yelpazeye bakın.
Almanya'ya. Almanya burada mı bir ses versin?
Abi Türk yok bu arada.
Çok üzücü yani.
Arabamızı aldılar. Arabamıza el koydular.
Yani el konuldu.
Bu saatten sonra arabasız devam ediyoruz. Ehliyetim de yok zaten. Her şeyimi aldılar. Bunu daha fazla konuşmak istemiyorum.
6 ay oldu el koydu.
Aynen, bunu daha fazla konuşmayacağım. Haberiniz olsun. Aleyna dur şımardık iyice.
Bakın benim aşkım ne yapalım artık, mizah olmayan şeylerin mizahı olurmuş. Ne yapacağız? Bir şey yapamayacağız. Biz arkadaşlar yakalandık. Senin ehliyeti gitti.
<laughs> Abi var ya.
Arkadaşlar.
Hayır.
Yok sizi hayır sizi çekmiyoruz.
Sizi çekmiyoruz. Sizi çekmiyoruz. Biz kendimizi çekiyoruz.
Ehliyet gitti. Geri almaya çalışıyor karı. Everybody knows I'm a good girl, officer.
Günaydın. Biz geldik otele.
Günaydın.
Araba gitti. Ehliyet gitti. Hiç yere. Hepsi çöp. Sabahtan beri aynen karakol ifade verdik.
Çok yoruldum. Şu an çok yoruldum.
Ondan sonra şey yaptık. Kan verdim. Şimdi otele geldik. Saat sabah kaç oldu? 5 mi saat? Saat 4:56.
4:56.
Saat 5 olmuş. Yarın arabamız olmadığı için otobüsle Altınoluk'a gideceğiz. Öyle. Bu kadardı. Bugün nerede geçecek? Bugün nerede geçecek?
Geçer geçer. Arkadaşlar biz geldik, kahvaltı ediyoruz. Ama arabayı nereye çektiler, ne yaptılar hiçbir fikrimiz yok asla.
Babamla da bir güzel azarımı yedi.
Azar yedi.
Sen dedi arabayı hem bağlat, hem nereye götürdüklerini bil, hem de bilme, hem de tatile çıkmaya devam et, devam et tatiline dedi. Ben de <laughs> yani bir şey demedim.
<laughs> Neyse.
Ne halin varsa gör dedim, ne diyeyim.
Böyle tatilimizin son günü olduğunu düşün, Şenol abi bizi uğraştırırdı var ya.
Rezillik. Evet, bence de okuyamadım. Bana öyle geliyor.
Hı hı. Ne?
Ne düşünüyorsun bu yaşanan olaylar hakkında?
Yani. Valla ben zaten şoklar içerisindeyim. Senin böyle yaptı. Bak bak üflüyorum dedi. Ben dedim ki dur dur video çekeceğim. <laughs> Sonra bir baktım. Bir anda karakoldayız, bir anda hastanedeyiz.
Evet abi, her şey çok hızlı oldu bu arada.
Evet yani.
İnsan hayatı hemen kayabiliyormuş ama gördün mü?
Sen saat.
Bak yemin ederim insan ne zaman öleceği hiç belli olmuyor. Bak gerçekten.
<laughs> Bizim sayemizde bakın bir gün herkes bu videoyu izleyecek.
Tam olan dedim bu.
O gün Alaçatı'dan çıkan insanlar bize borçlular, tamam mı?
Evet bu arada. Hangi gece 10 Ağustos'u 10 Ağustos'u 11 Ağustos'a bağlayan geceden Alaçatı'daki mekanlardan çıktığınızda sizi çevirmedilerse bilin ki bizim sayemizde oldu.
Bu iki yiğit sayesinde oldu. <laughs> Neyse hadi bay bay. Biz bu arada Airbnb'mize geldik. Üç bacı. Üç de bacı yan yana.
Yan yana, işte bacı yan yana.
Üç de bacı yan yana. Ondan sonracığıma şimdi make-up yapıyoruz çok hızlı bir şekilde. Sonra çok salaş ve tatlı bir yere rakı içmeye gideceğiz.
Evet. Rakıya gidiyoruz.
Yani kötü şeyler yaşadık ama bu bizi yıldırır mı?
Ay evet ya, asla bu arada.
Yıldırmaz. Biz böyle yüzsüz insanlarız işte. Seviyoruz yani. Ne yapayım ama olanla ölmüşe çare yok. Ne yapayım?
Sen babana haber verdin mi Selin?
Bilmiyorum ama benimle şu an konuşmuyor baba.
Bence yine de yaz.
Hayır yazmam.
Geldim ben de mesaj at.
O çok da umurunda sanki onun. Selam. Tekrar benim manzaram bu karı, bu masa.
Merhaba.
Bunun kız kardeşi. Selam de.
Kız kardeşi selam.
<laughs> Serra. Güzel mi? Deniz mahsullü paçanga gibi bir şey mi?
Ben sevmem deniz ürünleri. Bakalım.
Çok deniz tadı gelmiyorsa.
Deniz yediğini hatırlamıyorsun.
Heh.
Hatırlamıyorsun.
<laughs>
Anlamıyorum.
Mesela bir şeye benzetecek olsan neye benzetirsin? Bende şu an sadece kaşar var sanki.
Sebzeli börek gibi mi peki?
Sebzeli börek gibi evet.
Ha.
Patlıcan böyle hani ağzında bir şey var yumuşak ama sebze gibi. Hani kalaman karides gibi değil.
Paçangadan daha iyidir abi.
Paçanga çok ağır zaten.
Sanki pırasalı kaşar gibi. Ya böyle bir sebzeli.
Güzel. Bir tık yağlı ama güzel.
Dur ben de bakacağım.
Saat kaç oldu baksana.
Buçuk.
Ne?
11.30.
Buçuk. Saat 11.30 olmuş ve hani her şey çok okey, her şey çok güzel.
Ne yine ya? Ne alay ediyor? Saçma.
Erken şu anda. Biz de gayet iyiyiz bu arada bence.
Evet.
Tam böyle ilk gün rakısı, böyle o keyif, sessiz, sakin, çok güzel, çok güzel.
Evet, evet. Şu manzarada her şey öyle iyi, her şey öyle güzel.
Her şey çok okey.
Masamızda masada hiçbir şey kalmadı.
Aynen.
Balayı çıktı. İyi bana da. Buraya ertesi gününe. Ne oldu size? Beni niye attınız? Aa, video var burada. Ben diyorum ki biri telefonunu unutmuş.
Şey freak show. Dur bekle Buğra.
Evet.
Dur burada, dur kameramız var, kameramız var.
Bunu oradan çek, kamerayı nasıl kapatıyoruz? Ay.
Oh, handikapler buluştu.
Tamam, geliyorsanız bekliyorum. Müsait değilsiniz belki.
Evet.
Gerçekten freak show.
Freak show ve handicap.
Tamam, bekliyoruz.
Rakıcıdan 1 litrelik suyumuzu da aldık.
Suyumuzu aldık, eve gidiyoruz. Ay gülmekten öldüm
Ay öldüm.
Adam diyor ki tamam geleceğim, diyorum ki bekle mi?
ya.
Diyor ki geleceğim bekle. <laughs> Buğra'yı düşünsene trene gidiyor.
Hayır.